Messi neden koşmuyor? Lionel Messi'nin maçlarda çok fazla koşmadığını hiç fark ettiniz mi? Geçtiğimiz Dünya Kupası'nda her maçta ortalama 3 mil yürüdü, bu diğer tüm oyunculardan daha fazlaydı. Şimdi MLS'te Messi sahada dolaşan ve olup bitenlere ilgisizmiş gibi görünüyor olabilir. Ancak bu sadece enerji tasarrufu değil, bir strateji. Eski Barcelona Teknik Direktörü Pep Guardiola, ThisIsFootball adlı belgeselde Messi'nin bu sürecini şöyle açıklamıştı. Koşmuyor ama her zaman ne olduğunu izliyor. Savunmadaki zayıf noktaları kokluyor. 5-10 dakika sonra gözlerinde ve beyninde tam olarak nerede boşluk olduğunu ve genel durumu bilmek için bir harita oluşuyor. Messi, oyunun desenini ve rakibinin onu nasıl savunmayı planladığını anladığında kusursuz bir şekilde oyuna dahil oluyor ve zayıf noktaları mükemmel bir şekilde değerlendiriyor. Bu açıklama, Messi'nin sahada görünüşte pasif olmasının aslında bir stratejinin parçası olduğunu ve rakibin zayıf noktalarını belirlemek için oyunu dikkatlice analiz ettiğini özetliyor.